Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık.
Bugün manyak bir tarifle geldik. Krakerli cipsli pasta. Evet. Ben...
Krakerli mi?
Kızım çubuk kraker var ya etrafında.
Ondan almadım ki ben. O isterseniz öyle süsleyin dedi.
Tadı vermiyor mu onun?
Hayır hayır, o süsleme şeyi.
Hayır, o da var.
Bizim Didem'in tarifi. Didem biliyorsunuz. Hemen şuraya koyalım videoyu.
Didem Şef'ten geldi bu tarif. Hiçbir şey anlamadım tarifi okuduğum zaman. İnşallah yapabileceğiz. Ben terlik alıp geliyorum. Ayaklarım dondu.
Didem yemin ediyorum video çekmiş, tarifi yazmış. Biz yapamayız diye bir tane daha video çekmiş. Yani üç tane video, üç kere tarif atmış. Biz de hiç gene anlamadık. Niye acaba? Ben neyim peki? Milli takımda böyle çıkıp <laughs> şuraya kadarım. Çıkıyorum böyle yetmişlerde. Ellerini sıkıyorum. Sonra içeri dönüyorum. Hiçbir vasfım yok ama o kadar. <laughs> Maça çıkarken böyle küçük çocukları alırlar ya önüne. O ne yapıyor ya?
Ne diyorsun ya?
Helal olsun.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bu arada herkese iyi bayramlar. Biraz ailelerimizden uzaktayız. İnşallah siz evinizde mutlu ve huzurlu geçiriyorsunuz. Bayramı size müthiş bir tatlı tarifi bayramda sevdiklerinize yapın diye. Evet Fırat, şimdi sen
Yine Ceyda'nın bana aldığı dızcı, dolandırıcı gömleklerinden birisi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere harika bir gömlek.
gerçekten tam dızcıymış ama.
Dızcı gömleği, bayılırım.
Ama güzel oluyor. Bunları bu arada şeyden alıyorum. Bilmiyorum nereden aldığımı. Söyle, unuttum. Şimdi önce kek.
Keki, önce kek yapacağız.
Malzemeleri gösterelim önce.
Tamam, malzemeleri gösterelim.
Cips.
Tamam, cips var. Herhangi bir cips olur herhalde ama aromasız olsun.
Olmaz. Markanın ismini vermeyeyim, bundan olacak. Bunu atamadım.
Bir tane un.
Krema. Yakala. Hop.
Yapma Ceyda, patlayacak yavrum. Sen niye geldin gene ya?
Biraz çok labne var.
Yapma Ceyda'cığım. Labneler.
Üç tane veya dört tane labne.
Full labne var.
Bütün labneleri koydurmuş Didem.
Yavrum şeker yok mu bu şeyin içinde? Kek.
Kek tuzlu, kremalar tatlı.
Tamam, şeker var değil mi?
Kabartma tozu var mı acaba? Almadım bakayım.
Almadın mı?
<laughs> Vardır diye düşündüm. Her evde olur yani kabartma tozu sonuçta. Aha.
Kabartma tozu.
Abartma tozu. <laughs> Şimdi senin üzerine buraya getirdiğim şefle istersen yapabilirsin.
Evet. Aa, evet artık bizim bakın hamurla ben uğraşmayacağım arkadaşlar. Artık bu var. Bitti öyle elime yapıştı etti gitti.
Fırat'a aldım bunu. <laughs>
Ne bu? Hamur yapma makinesi mi?
Her şey.
Her şey ne ya abi? O zaman yapsın çiğ köfte.
Yapar.
Kullandın mı daha önce?
Kullandım.
Niye bakıyorsun o zaman?
Unuttum çünkü bir kere. Ama bunda bir şey yapmak çok basit. Gerçekten çok zevkli.
E herhalde abi makine zaten. Basit olmasa niye alalım?
Şöyle. Şimdi bir yerde labne çırpacağız, bir yerde krema çırpacağız. İkisi ayrı yerlerde duracak. Sonra onları kenara ayıracağız ve sonra keke geçeceğiz.
Neden keki önce yapmıyoruz da pişmesini beklemiyoruz kekin?
Bilmiyorum. Doğru. Pişerken yapmak daha mantıklı. Fırını yüz seksen dereceye ayarlayın demiş. yüz seksen derece. Hadi iyisin, seni yüz seksen dereceye ayarladım. Takılırsınız.
Ay!
<laughs> Benim bir arkadaşım var yüz seksen derece. Seni ona ayarlayayım diyorum. Ne dersin?
Ceyda ilkinde komikti sonra <laughs> cringe oluyor. Sinir bozuyor.
Nereden aklıma geldi yine çok komik. Evet.
<laughs> Evet.
Ne evet evet mi yapıyoruz? Evet.
Yavrum keki nasıl yapacağız anlat.
Avrum, kavrum, yavrum. Bilmiyorum. Bakayım tariften.
Şimdi bir dakika. Yumurta ve tuzu çırpın diyor.
Allah, <laughs> mikrofon kırıldı.
Yoğurt yerine süt de olur diyor. Süt olsun Ceyda.
Bence yoğurt olsun. Çünkü süt şey, badem sütü.
Yoğurt olmasa.
Sonra dersin bunun tadı niye böyle?
Vardı ya dolabı süslerken koydun ya benim sütlerimden.
Aa, senin odanda koş getir buzdolabını.
Sen bak bakayım ne kadar tuz, yoğurt, yumurta kullanacağız.
Neden yoğurt olmuyor? Aslında yoğurt daha mantıklıdır. Böyle şeylerde yoğurt kullanılır.
Ne kadar yumurta, ne kadar tuz.
Üç yumurta.
Neden biliyorsun ya? Çay kaşığı tuz. Tek elle kırmaya başladın ha.
Nasıl yani? Saftirik biz sen.
Çay kaşığı nerede? Çay kaşığı yok abi, evde çay kaşığı.
Ya kör müsün?
Ha varmış.
Önünde duruyor. Elim titredi. Deniz'de sürekli Fırat'ın taklidini yapıyormuş bizim Lucadis.
Look at that.
Instagram'da videolar falan çekiyor. Gördün mü sen?
Tuz yok aşkım.
Kek yapıyor. Abi çıldıracağım, bittim.
Yeter artık, bizim taklidimizi yapmayın, özgün olun ha.
Kim taklidimizi yapıyor ya? Deniz Kemal'e mi diyorsun?
Deniz Kemal.
<laughs> Bekleyin, geliyorum.
Bir su bardağı yoğurt. Yoğurdu nasıl su bardağına koyayım?
Teknolojiye bak.
Ceyda bu bayağıdır var insanlarda.
Bizim fotoğrafımızı çek. Ay çok güzel bir alet.
Bir su bardağı yağ, bir su bardağı yoğurt. Bu su bardağı mı Ceyda? Su bardağı babaannelerdeki dikine uzun kısa şeyden oluyor. Bu büyük.
Ya gene mi başladık ya? Arda sana o kadar bardak gönderdi. Hala şey yapıyorsun.
Ha o bardaktan alayım. Su bardağı bu. Yağ nasıl bir yağ?
Sıvı yağdır yani. Genelde böyle şeylere sıvı yağ konur.
Sıvı yağ. Ne, ne, ne sıvı yağ? Yağ yok abi, yağ almamış.
Zeytinyağıyla olmaz mı abi?
Saçmalama ne ya?
Ne biliyorsun da saçmalama diyorsun.
Abi zeytinyağlı pasta mı olur ya? Zaten cipsli pasta nasıl olacak? Çok merak içindeyim.
Zaten yağlı. Yağ nasıl olmaz bizim evde ya?
Yok ya yok. Ya ayçiçek yağıdır bu diye düşünüyorum.
Başka yağ türü mü var Fırat?
Yani başka ne bileyim mısır yağı olabilir.
Bir tanesi kızartmalarda kullanılıyor, bir tanesi kızartmalarda <laughs> kullanılıyor. Ya bence zeytinyağı olur bu arada.
Ceyda saçmalama ya.
Didem'e soracağım, bekle.
Ceyda zeytin mi kokacak?
Alo.
Didem, zeytinyağıyla olur mu?
Ee, olur.
Eee dediğine göre olmaz kesin.
<laughs> Problem değil yani.
Hayır ya, zeytin kokar abi.
Kokmaz kokmaz, çok şey olmaz.
Hayır ben söyleyeceğim.
Öyle.
<laughs> Tamam, normal yağ söyleyeceğim. Tamam, hadi öptük. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Yağımız geldi.
Evet. O yağ yoğurt şeyinden koy işte. Sabah kirletme.
Sen ne işe yarıyorsun bu video?
Ben her video aynı şey. Sen yamak, ben usta. Çap çap reis. Look at this çap çap, look at that.
Bir bardak mı diyordun?
Yağmak. Evet bir bardak. Tarifi bana sor, ben biliyorum. Dök onu oraya şimdi. Yani kaldırmana gerek yok ki.
Dök. Sen dökeceksin.
Çekil.
Bir gram yere dökülürse yandın.
Gerek yok bak.
Hepsini şey yerine döküyorsun şu an. Ne yapıyorsun?
Sana bakarken döktüm yere.
Temizle.
Normal. Temizlemiyor.
Temizleyeceksin.
Tamam.
Bu mu? Ya böyle mi? Bak atılırsın bu videodan.
<laughs> Nereye asılacağım?
Bu videodan çıkartırım.
Oha bu fırın bayağıdır yüz altmış derecede. Aa açmamışım ki.
Yavrum. Ne güzel bak, Türk Şef'ten aldık ya. Bir su bardağı bir su bardağı. Gram yok bir şey yok. Lap güm. Kabartma tozunu attık abi.
Ben saçımı topladım. Saçla böyle yapılmaz.
Yavrum gelir misin şuraya?
Hadi geliyorum.
O un burada mıydı ya? Gereksiz un. O bir tane var ya, bunun unluğu, saçma unluğu var. Onu kullanmasam mı? Unluk yok ya. Ceyda!
He?
O gereksiz unluğu nerede?
Dolapta.
Allah Allah, hangi dolap?
E sanki söylesen bulabileceksin aşkım, soruyor ona.
Söyle, söyle hangi dolap?
Buzdolabının yanındaki dolapta.
Bu kadar basit ya. Söylemeyi bilmekle ilgili bir şey ya. İyi tarif etmekle ilgili ya. Buzdolabının yanındaki dolap bu.
Ayağını çek.
Ceyda un olacak her yer. Ha ben yapmıyorum artık bunu. Ben yapmıyorum bunu artık. Ben yapacağım.
Bu niye buraya olmuyor ya?
Ya bunu nasıl... Bak bu ne abi? Allah'ını seviyorsan bu ne? Bunu nasıl buraya? Ceyda.
Ne?
Hadi yap bunu. Nasıl yapılıyor bu? Bu ne abi bu?
Abi.
Abi kaşıkla doldurmanın ne manası var ya? Sürahi gibi bir şeyin yok mu ya?
Yere döktüm senin yüzünden.
Tamam çok güzel. Elleme. Bırak. Sal kendini gelsin.
Şunu yapamıyorsun yani.
Yapacağım. Çekil.
Ben hiçbir şey ellemeyeceğim.
Ya bu aletin saçma bir şey var. O da ne biliyor musun? Tık diye kalkmıyor kardeşim.
Kalkıyor yanında onu yapıyorduk. Ha açacaksın öyle, kaldırmayacaksın, her şeyi biliyorsun ya.
Ya işte ergonomik yapmamışlar, olmamış.
Ergonomik gayet, sen beceremiyorsun. Çok okuyan mı bilir arkadaşlar, çok yapan mı bilir?
Bunu çok yapan bilir.
Sen niye üzerine alındın? Ben arkadaşlarıma sordum.
Arkadaş değil onlar, can. Bu arada en az üç haftalık olan like atıyor, yorum atıyor, kanala geliyor. Zaten zile çana basmış, Instagram'dan takip ediyor. Bu arkadaşlar candır. Bir de cancıklar vardır. Cancıklar videoları izlerler, keyif alırlar, abone olmazlar. Hiçbir şey yapmazlar. Ne zile basar ne bir şey. Aşağı ineceğim, bir abone olacaksın. Cancık. Canların her zaman tüm malzemeleri evde var. Unuttuğu bir malzeme varsa bile köşede biraz kalmıştır der. Cancıksa asla malzemesini tam almaz. Kesinlikle unutur. Bilmem ne vardı der ama yoktur. Cancığın malzemesi az, cancıklar malzeme bolluğu yaşıyor. Canlar soğutma deposudur arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu arada
Bir daha başlıyormuş. <laughs> Üç ay kapını.
yok. İşte pandemi geldi, ne izleyeceğim ne izleyeceğim diyorsun ya. Bu videonun sonunda şu tarafta veya şu tarafta veya bu tarafta veya bu tarafta veya bu tarafta bir yerde senin için önerilen bir video var.
Ha.
Yapay zeka senin için öneriyor videoyu, biliyor musun? Evet, herkese farklı çıkıyor video. Senin için, senin izlediklerine göre Noluyo Ya'dan bir video seçiyor sana.
Yani videonun sonunda ne tür bir zekan olduğunu çıkartabilir misin?
Hayır.
I Q testi var videonun sonunda. <laughs> Hangi videoya gidiyorsanız öyle bir ay. Kanala geldiğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Videolar izlediğiniz için. Vurma!
Bu olmaz ki, benim elimin lezzeti geçmez şimdi.
Senin elinin lezzeti yok zaten Fırat.
Ceyda bir şeyler oluyor. Geçen gün bana geldi diyor, kıyamam ben ona canım benim. Ben diyor o diyor kapandık ya geçen sefer gibi. O diyor pizzayı özledim diyor. Bana pizza yapsana dedi. Ben de onu aldım İnternetten canım benim.
Yapmadı. Al.
Yavrumun olduğunu nasıl anlayacağız?
Olunca. <laughs>
Look at that speed.
İndir şunu ya. Kim dedi sana o kadar hızlı yap diye?
Bu?
Ben olmuş gibi geldi. Bakın bakayım. Olduysa atacağım fırına.
Bana da olmuş gibi geldi ya. Böyle bir şey değil mi zaten?
Olmuşsa yazın ki atacağım fırına.
Sonuçta ekmek hamuru gibi olmayacak.
Videolara bak bakayım, orada kıvam atmıştı. Didem öyle bir çalışmış ki her şeyin kıvamını atmış. Böyle olacak, böyle olacak.
Cancık Didem bunu atmamış. Bu salaklar onu bilir diye düşünmüş olabilir. <laughs> Yaptım gene ya, yaptım işler.
Daha iyi ne olabilir? Şuraya bakın. Öf.
Bu sefer zaten hata yapamayız. Her şeyi makine yaptı. yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika pişireceğiz. Tamam mı?
Şimdi bunu yağ sürmeyecek miydik içine? Yağlı kağıt. Buradan şey var bakalım, spatula.
Spatula. Spatula. Buyurun spatula. Al spatula.
Ya biliyor musun spatula'nın ne olduğunu? Hayır.
Ya.
Fırat! Ama şımarıklık yapıyorsun bak.
Yok Fırat onu bilmiyor. Başka espri bilmiyor musun sen? Fırat hiçbir şeyin yerini bilmiyor. Bilmiyorum.
Fırat yerini biliyor mu demedim ki, spatula nedir biliyor mu dedim. Daha beteri.
Fırat bir şeyin yerini bilmez. Fırat bir şeyin ismini bilmez. Fırat nasıl otuz altı yaşına geldi?
<laughs> Biz de onu bir şaşırdık. <laughs> Şimdi bunu atacağız fırına. yirmi beş otuz dakika pişecek bu. Allah Allah ya. Peki cipsle kek yani biraz ne bileyim garip geliyor bana şu an. Birazdan krema mrema girecek işin içine.
Sen demedin mi yapalım diye? Ben dedim sana böyle bir şey olamaz diye.
Ne bileyim ben değişik dedim. Herkes aynı şeyleri yapıp duruyor. Bir tane kanal var mesela, Noluyo Ya diye. <laughs> Onlar da gördüm, değişik tarifler <laughs> yapıyorlar. Sıyırmış.
Çünkü ne kadar yabancı varsa onlardan çalıyorum tarifleri ondan. Bunu da Didem Şef'ten aldık.
Yes chef! Fırın aç.
Gönder.
Şimdi fırının acaba bu katına mı konur, hangi katına? Bu iyidir, orta kat. Dakika kur. Kur kur kur.
Gerek yok. on dört geçiyor.
Bak kur.
Tamam kurayım yavrum. Kaç dakika pişecekti bu?
yirmi beş otuz.
beş dakika düş, yirmi otuz dokuz.
Sen gerçekten ne yapıyorsun ya?
yirmi beş, on dört, yirmi beş daha.
Yahu alarmı kuruyor. Geri sayımdan yapsana yirmi beş.
Ya niye alarm kurmak daha mantıklı?
Ne?
Ne mi?
Git o radardan. Ya radar mı? <laughs> O da ötüyor Fırat.
Ötecek ya. E bu da ötüyor. Ne fark eder?
Niye matematik işlemleriyle uğraşıyorsun sen? I Q'un kaç ya?
Çünkü
Pardon, yüz altı çıkmıştı unutmuş.
hayır sonra yaptım yüz otuz çıktı ya.
Fırat, onun yalan olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hiç kimse bilmiyor onu.
Herkes biliyor. Gitmiş beni...
Seninki de yalan.
Yalan.
Saçma sapan testler.
Aa! Tut.
Şimdi ne oldu ben anlamadım ya.
Sen şimdi şu iki tane buna dök bakalım.
Tamam. Arkadaşlar iki labneyi birbirine döküyoruz.
Kim şef kim yamak belli olsun.
Saçma sapan bir hareket. İki labneyi birbirine döktük. Ya da siz isterseniz bu üç yüz gramsa altı yüz gram labne alıp bu işi çözebilirsiniz. Labne peyniri de benim en sevmediğim şey.
Cheesecake seviyor musun?
Cheesecake'te labne yok ki. O yalancı cheesecake'te var. Ne yapmamı istiyorsun?
Fırat'ın en sevdiği tatlı cheesecake de o yüzden sorayım dedim. Seviyor musun diye.
Sevmiyorum artık. Benim işim bitti. Ceyda daha hiç başlamadı. Orada bir şey çıkartmaya çalışıyor.
Ya nasıldı?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Fıstık gibi. Şekil şükül. Önümden çekül.
Şimdi kremayı burada mı çırpacakmışız?
Hayır burada çırp. Şöyle yazmış. Kremayı mütemadiyen bardakların yanında çırpın. Lütfen ya. Vakitten yiyorsun.
<laughs> Ben biraz vakitten yedim, kusura bakmayın ama mideme oturmuş.
Kardeşim gel gel ye. Yok kanka ya ben vakitten yedim biraz.
Ben şurada o şarkıyı yaparken arkamdan benim <laughs> arkamdan benim şakamı yapman nedir?
Şarkı mı? Hayır. O an benim de aklıma geldi. Ben sen erken tamam.
Demek ki bulaşıcı, gördünüz mü? Bir süre sonra herkes aynı düşünmeye başladı.
Benimkinin sunumu daha güzel. Seninki kötüydü. Kanka
Senin olsun Fırat, benim dertlerim yok böyle senin mi benim mi diye. Önemli olan aynı eve giriyor aynı şaka. <laughs> Sen ben mi? <laughs> Bu I Q ile olmaz ama aşkım.
Kremayı ne yapacaksın şimdi? Makineyle çırpacakmışız. Biraz spatula ile atıyorum.
Ya atmasan mı? Daha bir olmadı ki.
Al, atmıyorum. <laughs>
İkisi...
Ne ya ne? Bak.
İkisini birbirine karıştır. Kim demiyor ki. Evet.
Bir dakika. Dedi ne dedi? İkisi birbirine karıştır demiyor dedin.
Kim? Hayır.
Bak iki...
Tarafsız.
<laughs> Bir dakika.
Herkes kim ne anladığını yazacak. Mesaj o.
Niye kim ne anladı yazsın ya? Ben okuyorum bak şimdi. İki paket labneye bir kase normal telle elle karıştır. Yapıldı.
Evet, Ege yapıldı.
Bir paket kremayı makineyle çırp.
Tamam.
Yapılıyor. Daha sonra ikisini yavaşça birbirine karıştır spatula ile.
Ne demek bu? Burada çırpmanıza gerek yok. Spatula ile karıştırın diyor.
Doğru. <laughs> Patladık galiba.
<laughs> Okumuyor ya.
Karıştırdım. Yine yetenek bölümleri hep bende. Makineyi kullanma Ceyda'da.
Senin elinin tadı geçsin diye yaptım.
Spatula ile. Tamam mı arkadaşlar? Beğenmedim, olmadı abi. Ben bunu yemem. Ağzıma pütür mü gelsin?
Buzdolabına koyacaksın onu zaten.
Pütürlü diyorum. Buzdolabı demiyorum ben. Soğuk sıcak demiyorum. Pütür pütür. Didem ben bunu yemem. Pütürlü bu. Azıcık bunu çırpalım. Pütürlük kalmasın ya. Biraz yaratıcılığımızı kullanalım. Unutmuştur belki söylemeyi. Bakayım. Pastacı kreması mı bu? Hayır.
Pütür varsa söyleyin.
Abi dibine kadar pütürlü ağzımıza gelecek ya. Her yer yoğurt, peynir.
Bu nasıl bir şey olacak ya?
Köpeklere yaptığımız pastaya benzedi. Onun da her şeyinde yoğurt ve peynir vardı.
Tamam, şimdi bunu buzdolabına koyacağız.
Onu buzdolabına koy. Buzdolabının hızlı soğutmasını aç.
Niye? Buzdolabının nimetlerinden yararlanmaya çalışıyorum.
Nimetinden yararlanmıyorum. Doğru bir şey yapıyorum. Arkadaşlar haksız mıyım? Buzdolabına bak.
Ananı kırıyordum buzdolabını.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Buz işareti varsa oraya bas.
Bu ne? Ha, bir derece güzeldir. Hadi salona geçelim, bekleyelim. En güzel zaman. Çalışmadığımız dönem. Şuradan kahve alayım. Gel Ceyda, şurada oturalım, muhabbet edelim.
Oturalım, muhabbet edelim. Burada kim toplayacak? Bunlar böyle bırakılmaz ki. Bırakırsan her yer un lekesi falan olur. Un lekesi mi? <laughs> Gel.
Sizinle bazı detayları konuşmam lazım canlar. Artık eğriye oturup doğru konuşalım.
O zaman ben eğri oturayım sen konuşurken.
Malum ev altmış yıllık olduğu için bizim deprem korkusu tavan yapmaya başladı. Taşınacağız. Hep ben eski evlerde oturdum Ceyda. O eski evlerin dokusu, ruhu varmış gibi geliyor. Yeni evlerde bana sanki ruhsuzmuş gibi geliyor. Kapı eşikleri, eski kapılar, eski döşemeler. Bende öyle bir algı yaratıyor. Alışkanlıktan mı acaba? Sanki şeye gidince evin samimiyeti kaçıyormuş gibi geliyor bana.
<laughs> Gel.
Lüks eve geçtiğimiz zaman. Abi.
Lüks ev demeyelim. Yeni yapılmış evlerde var.
Yeni ev daha lüks oluyor ama işte.
Tamam ama malzemesi dandik de olsa yeni yapıldığında da aynı şey oluyor. Lüks olmuyor ki o. Sen lüks zannediyorsun. <laughs>
Ama, ama görsel olarak lüks oluyor. Şimdi bizim bu evimizin dokusunu kaybetmiş olacağız. Videolara yansır mı diye düşünüyorum. Canlar, sizinle konuşuyorum bu konuyu.
Ne desinler? Yansımaz abi, saçmalama. <laughs>
Canımdan önemli değil la. Yansısa da çıkacağım zaten yani. altmış yıllık ev. Bana geçen bir tane orada yazmış inşaat mühendisi Can. Abi elli yıl betonun ömrü, sen o evden çık diye. Beni niye korkutuyorsun ya? Ama doğru söylüyorsun işte. Canlık görevini yerine getirmiş. Doğru söylemiş.
Bence de doğru. Hemen bence acilen taşınmalıyız.
Bir tane ev bulmuştuk arkadaşlar. Dünya güzeli.
Mutfağı küçüktü.
Kendi...
Ha, anlatacağım <laughs> pardon. Ben laf uzatmayı sevmem, bir kere de söylerim.
İki katlıydı. Üst katta özel sinema odası kurabiliyordum. Yayın odası kurabiliyordum. Terası vardı. Mangal yapabilecektik. Bir mutfak yapmışlar. Mutfak tuvaletten küçük abi.
Neden mi bu mutfak yapmış?
İki kişi yan yana mutfakta duramıyorsun.
Duramıyorsun böyle yan yana.
Arka arkaya durman gerekiyor.
Sırayla.
Nasıl çekim yapacağız? Dedim Ceyda bu evde olmaz. Bizim mutfak içeriğimiz patlar. Ceyda çok ağladı. Dinlemedim. Canlar daha önemli dedim benim için. İstediğin kadar ağla dedim. Ben dedim Çap Çap Reis'in mutfağını bekleyen canların içeriklerini eksik edemem dedim. Asla dedim. Çok dedim. Bir daha dedim sana dışarı çıkmıyorum. Sen önüne bak dedim. Hadi dedim eve gidiyoruz şimdi. Eve gittik.
Kamera önü yalancılık dersleri veriyor biliyorsunuz Fırat Albayram. Boş zamanlarında <laughs> bu o ders. Ders bir.
Gerçekten çok kötüydü mutfağı. Hala içimizde ama o ev.
Evet, o yüzden tutmadık. Ama o çok güzeldi. Uygundu da fiyatı.
Bir daha da bulamadık.
Eyvahlar olsun.
Bekliyoruz.
Eyvah.
Ceyda kim taşınacak şimdi bir de ev bulsan yani. O çok zor iş be yavrum.
Senle ben. Yani ne?
Çok eşya aldın. Daha taşınamayız bu evden.
Çok eşya aldın mı? Biz taşınırken en büyük problem neresi biliyor musunuz? Fırat'ın odası.
Çünkü o zamanlar eşya yoktu evde. Şimdi her yer eşya dolu. Ayrıca sen gene geleceksin diyeceksin ki bu perdeler de benim yeni evime uymadı diyeceksin. Yeni perde değiştireceğim.
Hayatımda ilk defa perde aldım bu eve bu arada. Çünkü bütün evlerimizde şansımıza perde vardı. Sen var ya çok yalanların böyle çürür.
Yeni evde yeni eve perde alacak mısın? Söyle bakayım canların önünde.
Ben perdesiz otururum. Kabul mü?
Hayır olmaz.
Neden?
Ya sen deli misin ya? Niye perdesiz oturuyorsun?
Benim umurumda değil. Ben perde takmayı hiç sevmiyorum. Karşısından bakmasınlar canım, Allah Allah.
Perdesiz oturulur mu ya?
Ben bakıyor muyum karşıdaki adamın evinin içine?
A, bakıyor belki.
Ben bakmıyorum ama. Bu hayata ne verirseniz onu alırsınız.
E, o bakıyor. Ha ben bakıyorum belki. O da bana baksın.
Sen bakıyorsun demek ki ki o zaman aklına geldi.
Ben istemem öyle şeyler. Evet.
Benim umurumda da o zaman mecbur perde alacağız. Perde masrafı senin yüzünden oluyor. Hiç derdim değil.
Tamam lan perde alacağız.
Ne oldu? Böyle çürütülür.
Perde alacağız.
İnsanların yalanları, oyunları nasıl çürütülür derslerini de benden alabilirsiniz arkadaşlar.
Ama evi abuk subuk boyamak yasak abi. Her duvarını ayrı renklere boyamayacaksın.
Abuk subuk mu? Şu eve geldiğinde hep şunu demiştin, hatırlıyor musun? Abi ne kadar güzel oldu renkler, videolarda rengarenk.
O zamanlar güzeldi.
E tam bir süre sonra esas kalır.
Gittin orayı da mora boyadın. Öbür tarafını ilkokul dış cephe boyasına.
Dış cephe boyası çok o iyi olmadı, onu ben de kabul ediyorum.
Ben bunu söylediğim zaman bana dediniz ki Fırat sen ne anlarsın? <laughs> Fırat biz ikimiz de sanat mezunuyuz. Sen bir sus bakayım. Abla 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 hava attınız bana. Yapıldıktan sonra ikinizin de oraya bakışını hatırlıyorum.
Hava atmadık ya ben. <laughs> E tamam olmadı.
Fıstık gibi televizyonun arkasındaki görsele bak.
İnsanlar hata yapabilir, kabul ediyorum.
O yüzden kardeşim bana yeni eve çıktığımız zaman öyle her yeri abidik gubidik boyatmayacaksın.
Boyatırım bir tane böyle.
Hayır. Bir tane yeşil oda yapacağız.
Green box.
Green box odası. Orada video çekmek için.
TikTok'a değişik değişik videolar çekiyorum. Şunu izlediniz mi? Bir tane de böyle kafayı vurup Fırat'ın kalktığı var. Çok güzel, onu da izleyin.
Kaç oldu?
Kaç dakika kaldı?
yedi.
yedi dakika mı kaldı pişmesine?
Yok. yedi dakika kaldı videonun bitmesine.
<laughs> Ya tamam ya. Of, Şila da geldi.
Bu da geldi şimdi aramıza arkadaşlar.
Bu da bizim bayramda elimizi öptü.
Ona <laughs> hiçbir şey vermedik. Bu çok yaşlandı ya.
Hayır yaşlanmadı ya.
Bunu yaşlandı aşkım, beyazladı ya buraları.
Hayır.
Köpeklerin beyazladığını şuradan anlayabilirsiniz.
Köpeklerin beyazladığını şuradan anlayabilirsiniz.
Yaşlandığını yani.
Abi beyazladı çünkü. <laughs> Hayır.
Yaşlandı aşkım, sekiz dokuz yaşına geldi.
Hayır.
Biz onu fit tuttuğumuz için daha uzun ömürlü olacak ama yani. O benim kıyamam bebişime. Oh.
Pislettin lan üstümü.
Onun dışında arkadaşlar düzenli racing yayınlarına başladım. Hem muhabbet sohbet hem de araba kullanıyorum. Durduramadık da arabayı orada. Hadi bakayım. w w w nokta twitch nokta t v slash bitpak yayınlarıma beklerim. Geceleri on ikiden sonra açıyorum ama olsun gelin. Abi nereden duyacağım diyen varsa Instagram'dan duyuruyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Teşekkür ederim. Yani gelin bir uğrayın, bir selam verin. Severseniz kalın yani. Canlarım benim. <laughs> Yavrum var, vakit var yavrum. Şu an canlarımla sohbetteyim. Kanalın canları. Cancıklar e, ağlasın. Yavrularım benim. <laughs> Çok sıkıldım. Yeter evin içinde.
Tam bitti bayram işte. Sonra inşallah mı?
Ne fark eder kardeşim? Virüs bitmediği sürece ben zaten dışarı çıkmıyorum. İşim olmadıkça.
Ama en azından bir ben şurada bir yürüyüp geliyordum en azından, onu da yapamadım.
Lanet olsun virüs çıkması lazım. İşte yapmaman lazım ama. Hep bize risk.
Yürümek! İki maskeyle yürüyorum ben. Bir git ya.
Yine yürüyebilirsin.
Açık havada yürüyorsun.
İşin garibini söyleyeyim. Bizim izni, arkadaşlar iznimiz var, dışarı çıkmıyorsun.
Kafaya gitme.
Milletin izni yok, dışarı çıkıyor. Bu da çok ilginç bir şey yani.
Neyse bize ne?
Ne neyse ya. O çıkıyor da ben de evde kalıyorum bu yüzden. Bu gençler, bu gençlik. Gençliğini yaşayamadı. Üniversiteye başlayan kardeşim Can. Cancık oldu cancık. Bir senedir üniversiteye gidiyor sözde evden. Hiç gidemedi bile.
Ne yapsın?
Neden? Sorumsuzluk sahibi arkadaşlar yüzünden. Sorumluluğunuzu alın da bu adamların yazık değil mi? Gençliğini yediniz be. Hayret bir şey. Artık yeter ya. Öbürü oradan der virüs yok. Öbürü der o gripten farklı değil. Bunun yüzünden evde kapanıyor. Sonra en çok da o ağlıyor eve kapatıldık diye. Ulan senin yüzünden kapatıldık zaten. Sen sorumluluğunu yerine getirmiyorsun diye. Hayret bir şey. Kalk yürü benim şeyimi yapın gel. <laughs> Sinirlendim şu an.
Yaşlandı Fırat şu an. Boomerlığa geçti.
Boomerluğa geçmedim. Yeter artık. Burama kadar geldi ya. İki sene oldu ya.
Şurama kadar dolu.
Bunlar böyle. <laughs> Anladın mı? Böyle bunlar böyle. Böyle yani.
Bunlarla biz böyleyiz. Böyleyiz. Onlarla böyleyiz.
O grip diyenler de böyleyim ben şu an. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Böyleyim yani. Aa bak bu adam. Oldu. Nasıl geçti? Kötüydü değil mi? Bak kafa sallıyor. Kötüymüş.
Şöyle yapıyor ama kafa sallamıyor.
Abi çok fenaydı diyor.
Yani çok kötüydü demek bu. Bu kötüydü demek.
Saat kaç?
Bu
Fark etmez. Onunki iyi geçti diye sağından solundan duyuyor. Bizim amcaoğlu oldu. Hiçbir şey olmadı. Bu gripte bir şey yok. Adamın bilimsel araştırması amcaoğlundan ibaret ya. <laughs> Bir kişi üzerinden bilimsel araştırma yapıyor ya. Hayret bir şey.
keşke herkes öyle geçirse de bitirse ama gönlümüz öyle ister de insan vücuduna nasıl bir şey vereceğini bilmiyor.
Benim eltimde geçti. Hiç hissetmediler. Onlar sonradan öğrendiler. Yani öyle çok abartılacak bir şey yok. Allah Allah. Senin eltin maşallah var ya. otuz sekiz geçiyor. Yürü gidiyoruz hadi.
Haydi devam edelim.
Güzel bir şekilde başlayan sohbetimiz sinirle devam etti. Şimdi sakinleşmeye gidiyoruz arkadaşlar. Neyse. Yunus ve asistanı geldiler.
Aha. This my shit.
Every girl's like my shit, yes, uh-huh, this girl like this, I got like this, yeah, it's not like this, it's my dızcı girl.
Bunları göstersene Şile'ye, bakayım ne yapacak.
Aha, Sheila, look at this. Nereye gitti bu?
Böyle gitti hem de yukarı havlıyor havlıyor.
Ha geldi.
<laughs> Geri geri gidiyor.
Salak niye geri geri gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Ya sabit durup havlayamıyor ya. Böyle bir köpek yok.
Geriye geriye gidiyor.
Geriye geriye havlıyor. Evet. Sen ona bakarken yaktın. Anam yandı mı lan?
Aa, bir, bir şey olmuş bunun içinde.
Ne olmuş? Ya Allah kahretsin, yine niye yapamadık biz bunu ya?
Bu nasıl olup olmadığını nasıl anlayacağız biz?
Olmamış ki bu daha.
İçine böyle bir çatal batır.
Çünkü onunkinin rengi nasıldı? Koyuydu.
Yine rengine ben benzetebileceğimizi asla <laughs> düşünmüyorum.
Makine yaptı makine, biz yapmadık. Yok olmamış.
Olmuş.
Nasıl olmuş?
E çünkü içine soktuğun zaman hiçbir şekilde bir şey çıkmıyorsa olmuş demektir. Parçalanır gelirdi yoksa.
Bence öyle bir şey duymadım hayatımda.
Lütfen yazar mısınız yorumlara? Bir şey piştiğini anlamak için çatalı çubuğu içine.
Ya bir beş dakika daha pişsin bak, birazcık koyuluk alsın üstü. Artık kapat bak, kapat, gitti gitti. Mahvettim bütün ısısını.
Neden çok mutluyum? Çünkü en sevdiğim şey cips olduğu için bu pasta bana hitap ediyor.
Ya bebeğim çık dışarı, çık çık. on yıl eğitim ver bu köpeklere. iki gün eğitim dışı hareket et. Her şey unutur, eğitim dışına geçer. Bunlar böyle böyle. Buna böyleyiz. Evet.
Eğitim dışına geçmek.
Eğitim dışı bir hareket yap.
<laughs> Ben eğitim dışına çıkıyorum.
Sen niye geliyorsun biz oturduk diye?
Arkadaşım orada. <laughs> Arkadaşım zannediyorsun onu. <laughs>
Ne oluyor onun üstüne öyle?
Görebiliyor musun?
Ceyda çok kötü iş yapıyorsun ha.
Yoğurdu gittin içine attın. Ve yoğurtla yumurta böyle oldu. <laughs> Normalde böyle olması.
Öyle yazıyordu zaten. Hayır. Yoğurtla yumurtayı böyle yapın diyordu. Bunlar hep böyle olsun diyordu. Aynen öyleydi.
Düşmem ki.
Oy <laughs> pardon. Yavrum gel.
Ah kalça.
Yavrum kalk.
Ah kolum.
Hadi çıkartalım. Şilacığım ne olur ama yavrum ya.
Ama şimdi bak vallahi.
Vallahi zaten canım sıkkın.
<laughs>
Çık dışarı yavrum. Çık çık çık.
Niye canım sıkkın ya?
Çık yavrum. Otur orada.
Çık davrum. Ben çıkarıyorum bunu.
Çıkar yavrum. Yağlı kağıdın üzerine mi ne bir şey koyun diyordu. Onu soğutmamız lazım değil mi?
Çekil yandım. Hep kameraya kendini göstermeye çalışıyorsun.
Ne yapacaktık ya? Niye? Amacımız o değil mi?
Hayır.
Ya bu ne ya Ceyda?
Ne oldu ya?
Bence Didem benim onun işini elimden alacağımdan korktu.
Yanlış verdim.
O yüzden hafiften yanlış tarif verdi.
<laughs>
Üç kere verdi, kafamı karıştırdı. Yoksa bu şekilde böyle bir yamukluk.
Biraz yumuşak mı ya? Orası değil, şurası sanki bak.
Yavrum sıcak diyor. Şimdi nasıl soğut... Şey, açacağız mı bunu? Çekil de ne yapacağımı söyle.
Ya bir soğusun yap ya. Sen şu an aç. Kes.
Alacağım buradan ucundan. Kaldıracağım bunu böyle.
Ya biraz bekle aşkım, bir şey fırından çıktıktan sonra bir iki dakika.
Fatih elleme şunu, altından al ki. Bu katlı olmaz bir kere. Böyle bir şey yok. Bize attığı fotoğrafı göstermek istiyorum. Açar mısın? Bak çıkması gereken ürün versus bizimki. Açmana gerek yok. Gelsin. Bize attığı fotoğraf bu. Bu. Bizim yaptığımızsa bu. Doğuş Şabak çağırıyor. Alo. Evet videodasın şu an. Tabi tabi olsunlar her türlü. Şu anda arkadaşlar Doğuş'un videosu da girmiş olabilir. Bilginiz olsun yani. Aynen bir yerden gidip izleyebilirsiniz. Eyvallah abi. Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Size çeyizlerimi çıkardım. İyice fıstı mı bu?
İyice fıstı bu.
Ben gerçekten şimdi ağlayacağım.
İçi hava doluymuş ya. Delmiş miyiz? Ben anlamadım ki ya. Bu kanalda yapılan her şeyde niye bir bokluk çıkıyor ya? Affedersiniz ama. Anne üç harfleri kullanma demiştim ama kullanacağım. Bok!
Kek fırın.
Bir daha o söz kullanırsan abonelikten çıkıyorum.
Bir saniye.
Adeta bok.
Bir saniye.
Efendim.
Kek fırından çıkınca üçe bölünecek.
Üç katlı bu pasta, biz bunu nasıl yapacağız?
Kek pişince soğuyuncaya kadar kalıptan çıkarmayın, küçülmesin. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen niye tarifi okumuyorsun?
Bak o sana dedim ki bekle, orada dedim küçülmesin diye bir şey yazıyordu dedim.
Bak kadın niye beni durdurmuyorsun?
Dilim yapıyoruz bunu o zaman. Dilim pasta bu.
Ceyda. Ne demiştim? <laughs> Karıcığım aklımızı kullanacağız. Biz üçgen şeklinde yapıyoruz pastayı.
Neden hemen çıkarttın, her şeyi çok biliyorsun ya.
Ya çıkartmasam da dardı. Didem sen de en önemli şey orada kırmızıyla yazsana yavrum.
Kırmızıya nasıl yazsın kız WhatsApp'tan?
Onu gitmişsin en sona yazmışsın. E ben step step ilerliyorum yavrum ya.
<laughs> Ya.
Bunu artık dolaba koyayım ki soğuk soğusun.
Dolaba konmaz benim yedim.
Balkona koyalım o zaman.
Ne?
Gitgide değil mi? İniyor. Ama şöyle düşün abi, biz şimdi porsiyon yapmışız yani iki kişilik yani.
Biz öyle düşündük zaten.
Aynen ikişer dilim.
Ne gerek var ziyan etmeye koca pasta?
Tabii canım yani hiç anlamsız bir şey. Götürelim balkona gidelim.
Neden hep biz <laughs> gidiyoruz ya? Rita da hep burada bekliyor.
Kelepçeden çıkarmayacaktım ya.
Balkonda oturalım bari iki dakika.
Alttan ona yap.
Şimdi bakalım olacak mı?
Yok yok yok. Eğimli gidiyorsun.
Üçgen kesip mi ikiye bölsem?
Üçgen kesip ikiye böl. <laughs> Bunun içi pişmemiş.
Ne? Belki krema güzel <laughs> olmuştur.
Krema da olmuştur artık canım.
Süslemesine bak bakayım nasıl yapmış. Ya labneli mabneli bir şey ya. Belki bununla böyle tuzlu, değişik güzel bir şey olacaktır.
Bir kat krema, üstüne biraz cips, sonra krema krema krema, en üstüne cips. Abartma diyor yani.
Ya çok güzel bir şey olursa?
Cips de ne kadar güzel olabilir ya. Nasıl bir... Yani bilmiyorum ki, ilk defa görüyorum hayatımda ama olabilir.
Bence. Ben de zaten ilk defa duyduğum için yapıyorum.
<laughs>
Çok koy dedi bana.
Çok koydun ha hakikaten. Tamam koydun. Evet.
Neden bu kata cips koymadığımızı hiç anlamadım.
Öyle yapmış.
Yanlış yok.
Ne yanlış?
Yanlış yapmış dedi.
Bence zaten eksik tarif verdi bize.
<laughs>
Klasik şeflerin birbirleriyle olan savaşı.
Ya sen kimsin <laughs> senle savaş.
Tabii tabii. Ben onun önüne geçeceğimi anladı çünkü. Şu anda ben lobilerde konuşuluyormuşum, öyle söylüyorlar.
Evet, herkes Fırat'ı konuşuyormuş ya. İnşallah bir gün beraber video çekeriz diye.
Ya ne saçma bir görüntü bu. Şimdi bunu düzgün tabağa aktarmamız lazım.
Aktaracağız. Şimdi biz aktarım yapıyoruz. Utku. <laughs>
<laughs> Ya inşallah oldu ya. Eyvah. Alttan al. Bana bıraksana.
Bırak bırak bırak. Bozacağını bildiğim için sana bunu veremem Fırat.
Bozmayacağıma emin ederim.
<laughs> Emin ederim. Ben bunu koymam, yemin ederim. Ben <laughs> çok değer veririm. Fırat görsel sunumuna aşırı değer verir.
Tuvalet kağıdı alıp geleyim.
Tuvalet kağıdı mı?
Şey, aman işte. Something else. Aşırı derecede ne kokuyor Ceyda? Yoğurt. Yalansa yalan de.
Doğruya doğru.
Sırf yoğurt kokuyor arkadaşlar.
Gelin içeride bakalım.
Deli gibi yoğurt kokuyor.
Kendimize bayram tatlısı yaptık. <laughs> Kapıya gelenlere bundan ikram <laughs> edebilirsin.
O kadar çok yoğurt kokusu var ki yemek istemiyorum.
Ya beceremedik. Tabii ki de beceremedik.
Belki de becerdik.
Cips koymamış mıydık?
Didem bu ne? Yavrum yoğurtlu ekmeğin içerisine cips koymuşum gibi bir tadı var bunun.
Belki de biz yapamadık. Ama bu böyle yani. Şimdi cipsli yerinden yiyeceğim birazcık. Midem mi bulandı? Niye yaptık böyle bir şey? <laughs>
Ceyda yoğurtlu ekmek değil mi bu?
Tarifini veriyorum. Bir kase yoğurt. İçine ekmek dilimliyorsunuz böyle ufak ufak. Üzerine de isterseniz tercihe göre cips atabilirsiniz.
Ya da şöyle ekmeği böyle bir koparın. Yoğurdu şöyle bir alın. Üzerine cips koyun. Yiyin abi. Yemeye devam ediyorsun. Ben çok...
Ben niye yemeye devam ediyorum şu an böyle? Burada saçma geldi.
Ben bunu yemem Ceyda.
Ekmek gibi olmuş. Onunki kek bildiğin.
Niye bizimki ekmek gibi oldu ya?
Çok heyecanlanmıştım. Neyse biz kapağı yine de Didem'in yaptığını <laughs> koyalım.
Aynen aynen. Didem'in yaptığını koydum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar bayramınız kutlu olsun.
Ben yine de mutfak içeriklerine devam edeceğim. Bayramınız kutlu olsun.
E bir gün gene çok güzel bir tane daha çıkacak. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Senin eltin maşallah var ya.